Havertz. Şimdi Bailey. Orada büyük bir boşluk var. Bailey süratli bir oyuncu. Bailey. Bailey gidiyor. Bailey geçti. Bailey gidiyor. Bailey gidiyor. Bailey. O kadar adamı yaşatırlar mı orada lan? E5 karayolu mu orası? Rafinha. Messi. Aman dikkat. Aman dikkat. Messi. Messi. Aman dikkat. Aman dikkat. Messi. Messi. Kaleci. Hayır. Dembele. Atak devam edecek. Alena. Alena aldık. Şimdi. Son dakika. Bitirme sakın. Sakın bitirme. Allah'ın cezası bitirme. Acayip bir mücadeleydi. Messi o golü kaçırmasa deplasmanda 1-0'lık skorla eğer ki gitsek de rövanş maçına, yani imkansıza yakındı orada tur atlamamız ama çok şükür ki, çok şükür ki arkadaşlar Messi atamadı. Şu an hala şokundayım. Messi atamadı. Etkili geldik ama kaleyi bulan 90 dakika boyunca pozisyonumuz yok. Barcelona ile oynamak bunu gerektiriyor. Bernov maçın adamı seçilmiş. Bizim stoperimiz. Yani bizim stoperimiz maçın adamı seçiliyorsa demek ki Barcelona biraz daha iyi oynadı. Diğer skorları da bu şekilde görüyorsunuz. Hemen gözüm YouTube PES Türkiye'yi, o da Atletico Madrid'de 2-2 berabere kalmış. Bakalım neler olacak bilmiyoruz. Ama gerçekten kıran kıran mücadelemiz devam ediyor ve lig maçına geçeceğiz. Şimdi lig maçında da kimle oynayacağız? Hemen bakıyoruz. Rakibimiz Everton. Evet kardeşlerim, şimdi Barcelona deplasmanındayız. İlk maç 0-0 berabere bitmişti biliyorsunuz ki. Şimdi rövanş maçını yapacağız. Bakalım neler olacak. Bugün gerçekten çok iyi hazırlandım bu maça. Gözlüklerimi takıyorum ve stada doğru ilerliyoruz. Beyler bir Allah'ın kulu da uyarmıyor. Üzerinde PES Türkiye'nin forması var. Chelsea formasını giysene diye. Yazıklar olsun size ya. Bir uyarmıyorsunuz. Lütfen bir My Club maçı çektim diye üzerimde kalmış. Yapmayın böyle şeyler. Şu anda Barcelona deplasmanındayız. Takımı bir tık da geri alacağım. 0-0 atacağımız gol bizim için çok önemli. Ama yersek ayvayı yeriz. Dikkat etmemiz gerekiyor. Bir ajan gibi sızdım sahaya. Gözlüklerimi de taktım. İnşallah bizim için her şey iyi olacak. Alena. Alena giriyor. Çok dikkat. Daha ilk pozisyon yapmayalım. Şimdi şurada bir boşluk var. Uzun gönderdik. Bailey. Sakiniz. Kontrollü. Saint Maximin kanadı çok iyi kullanmamız gerekiyor. Bailey sakin. Aldı yine. Ortada bir boşluk. Guendouzi. Guendouzi pasını verdi. Kaç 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 kaç. Saint Maximin gidiyor. Tekrardan. Şimdi döndü. Harikasın. Hadi Haaland. Yalvarırım. Haaland. Haaland olmadı. Atak devam edecek. Bizde top. Şimdi Havertz. Havertz vurdu. Allah kahretmesin Havertz.
Olamaz böyle bir şey. Bu pozisyon kaçmamalıydı Havertz. Bir anda döndüm. Bir anda vurdum. Top direğe çarpıp dışarı çıktı. Lenglet, Bentancur. Çok önemli. Bir gol atsak iki gol atmaları gerekecek turu geçmeleri için. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Nelson Semedo. Havertz. Bentancur. Uzun gönderdi Dembele'ye doğru. Aldık topu Havertz'te. Havertz kanadı çok iyi gördük. Saint Maximin. Saint Maximin'i bu maçı özel hazırladık kardeşlerim, bilginiz olsun. Saint Maximin pas Bailey. Son çizgiye kadar inecek. Ortaya açacak. Ya Semedo, Allah cezanı vermesin senin. Faul yaptık orada. Faulle durdurmamız gerekiyordu Saint Maximin'e. Erken bir kart ama olsun, senin saçların sağ olsun. Çok dikkat Bentancur. İyi top Lionel Messi abi çok iyi maestro ya. Hem pas veriyor hem geçiyor ediyor. Saint Maximin çok dikkat et, kartın var. İlk pozisyon hadi neyse de ama şimdi dikkatli girmen gerekiyor. Taç atışı Tauvin'de kullanacaklar. Thauvin Bentancur'a doğru. Dikkat etmemiz gerekiyor. Çok iyi gördü. Bentancur ortaladı. Kafa out. Messi kafa vuruyor. Pas veriyor. Ayağınla şut çekebiliyor. Meme ucuyla bir şey yapıyor. Ya bu nasıl bir Messi bu ya? Yani bakın. Ya arkasında stoper var. Nasıl kafa vurabiliyor ya? Ozan Kabak önde basıyorlar. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Pasımızı verdik Saint Maximin'e. Saint Maximin bir pas Bailey. Sakin olalım çocuklar. Arthur. Ya o direkten dönen toptayım hala, yemin ederim size. Messi aldık topu. Pas. Çok iyisin Saint Maximin. Verdi. Şimdi Guendouzi. Guendouzi pasını verdi Bailey. Bailey baktı içeriye. Baktı ortaya. Süpersin. Havertz. Havertz aşırttı. Bailey gidiyor. Nelson Semedo basıyoruz. Korner. Süper. İyi bir orta organizasyonu bize golü getirebilir. Guendouzi. Paslı kullanacağımı düşünüyorsunuz ama bir haftadır bu taktiğe çalışıyorum. Kafa olmadı. Şimdi bas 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 bas. Alabiliriz. Aldık bile. Aldık. Süpersin. Kaç kaç kaç. Guendouzi kaçıyor. Guendouzi kaçıyor. Son çizgiye indi Guendouzi. Ortaya açtık. Haaland vurdu. Haaland 1-0. Haaland 1-0. Haaland 1-0. PES Türkiye ile PES Türkiye konuşamadım. PES Türkiye ile yapamadığımızı Chelsea ile mi yapacağız? Ve Barcelona'yı yenecek miyiz? Ne yapıyorum ben bilmiyorum heyecandan. 1-0 öne geçtik. Muhteşem bir şey oldu bizim için. İşte bakın. Guendouzi çok iyi kaçtı. Ortayı açtık. Haaland, Haaland, Haaland. Belki de geçtiğimiz yıla göre tek bir eksiğimiz vardı PES Türkiye'de. Haaland gibi bir sağlam forvetimizin olmaması. Ama Chelsea'de bu var. 1-0 öne geçtik, hem de nerede biliyor musunuz? Barcelona deplasmanında. Dembele, Harit kapattı. Havertz bugün ilk 11. Hakan Çalhanoğlu, şu pozisyonu bir atlatalım.
Thauvin vuramadı. Hakan Çalhanoğlu ilk 11 değil, yorgun olduğu için ama eğer ki ikinci yarı olur da tehlikeli yerden bir free kick kazanırsak Hakan'ı oyuna almayı planlıyorum. Şimdi Bailey attı pasını. Çok güzel bir top. Tekrardan 2'ye 1 yapacak. Kaçtı valla. Kaçtı Bailey. Koş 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 koş. Olmadı. Top bizde. Bomboş. Orta. Yemin ederim geçse golü atacaktık. Thauvin top taca çıktı. 31. dakikadayız. 1-0 üstünlüğümüz var. Bu statta bizi falafoş etmişlerdi geçtiğimiz yıl PES Türkiye formasıyla. Ortayı açtık. Haaland bir daha mı ona bir... Allah'ım ya Rabbim. 2-0 Haaland. Arkası dönük vurdu. Vurdu vurdu koydu vurdu. Hepsini yaptı Haaland 2-0. 32. dakika. Şoktalar. Yemin ederim ki şu an şoktalar. Ajan gibi bu stadı sızdık ve 2-0 yaptık. Haaland arkadaşları şu anda Haaland'ı tebrik ediyor. Muhteşem. Eğer bunu PES Türkiye'ye götürür, yani bu adamı PES Türkiye'ye gidersek götürmemiz gerekiyor. Bunu yapmak zorundayız. Ama nasıl bir kariyer çizelim onu yorumlara lütfen yazın. Son kez bakıyoruz Haaland'ın. Muhteşem. Ya abi arkası dönük nasıl vurdun be oğlum be. Dembele. Şu an şoktalar. Şu an turu geçmek için 3 gole ihtiyaçları var. Ama bize 3 gol atabilirler mi? Atabilirler. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Dembele gönderdi. Vur çocuğum. Gözünü seveyim vur. Atak devam edecek. Bir şut birini atıyorlardı bile. Riske atma. Korner. Yani ilk golü atıyorlardı bile, öyle söyleyeyim. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Korner kullanacaklar. Haydi çocuklar. Ya 2-0 burada bana öne geçeceğimi söyleseler ya hassas falan yapardım. Messi. Messi paslı kullandı. Umtiti. Umtiti. Umtiti kaptırdı. Umtiti kaptırdı. At yavrum, çok güzelsin. Kontroller bizim işimiz. Bakayoko. Olmadı Haaland. Aha. Çok dikkat. Eder Militao. Dembele. Pas Umtiti. Umtiti Allah kahretmesin. Dembele içeride boşluk arka tarafa doğru. Pauvin'e gelmedi, top alta çıkıyor. Uzun gönderdik. Şimdi tabii ki ikinci yarıya risk de alacaklar. Bu da bizim işimize yarayacak. Havertz, Guendouzi. Oğlum yapma Guendouzi. Yapma Guendouzi. Yapma Guendouzi. Senin yüzünden ayvayı yiyeceğiz ya. Dembele hemen başlamaz herhalde. Bir frikik kullanacaklar. Yani Guendouzi inanılmaz iyi oynarken böyle bir şey yapması bizim açımızdan sıkıntı oldu. Lionel Messi son anda savunma. Atak devam edecek. Aldık topu. Şimdi oğlum yalvarırım çıkarın şu topu artık. Uzun gönderdik, süpersin. Saint Maximin Bailey'i gördü. Bailey baktı. Bailey birebir de çok etkili bir oyuncu. Bailey, Nelson Semedo da hızlı. Ortayı açtı. İçeriye doğru Militao vurdu. Atak devam eder mi? Saint Maximin indiremedi.
Bir şut daha, zorlama bir şut kabul ediyorum. Haaland, Haaland, Haaland. Kalede Radu var. Radu kim? Radu'ysa artık ama hiç umurumda bile değil. Dembele, Umtiti geri döndü. İlk yarının bitmesi gerekiyor. Hoca ilk yarı bitti 2-0. İlk yarı Haaland'ın 2 golüyle. Arkadaşlar şu anda PES Türkiye ana ligini takip edenler bu maçın bizim için ne kadar önemli ve şu anda bu skorun ne kadar sürpriz bir skor olduğunu muhakkak ki biliyorlar. 2-0 olacak kadar oynamadık. Eşit pozisyonlar var ama 2-0 öndeyiz. Haaland farkı diyebiliriz buna. İkinci yarıya Haaland'ın o milyon dolarlardan daha değerli olan bacakları ve ayaklarıyla başladık. Şimdi Bailey birebir de etkili. Saint Maximin çok iyi kaçtı. Saint Maximin ikinci yarı bu arada Cuero'yu da oyuna alacağım. Cuero da gerçekten ikinci yarıda girip orayı dağıtacaktır. Kafa Messi, yani vuramasa da vurdurmuyor arkadaş. Alena. Eyvah. Thauvin. İçeriye çok güzel bir pas. Aldık topu. Bunlar kolay kolay teslim olmayacaktır arkadaşlar. Dikkat etmemiz, hatta bir gol daha bulabilirsek çok şey istiyorum ama bir gol daha bulabilmemiz gerekiyor. Alena, Umtiti pasını verdi Dembele. Dembele çok iyi geliyorlar. Lionel Messi ortada boşluk. Aldık topu Guendouzi. Guendouzi pasını verdi. Haaland'a gelmedi. Açık oynamaya başladılar. Bakalım neler olacak. Dembele sakiniz. Havertz aldı topu. Basıyorlar ileride, çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bakayoko. Oradan çıkardık Saint Maximin. Maximin Bailey. Bailey. Bailey pasını verdi. Saint Maximin'e geçti. Maximin. Maximin sakin. Sakin. Attı pasını. Bailey. Haaland içeride olman gerekiyor. Orta. Bir kafa daha olmadı. Atak devam eder mi? Uzaklaştırdılar. Şimdi ah, Thauvin'le ataktalar. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Şu anda Avrupa sıralamasında lider durumda bu takım. Yani Avrupa'nın en iyi takımı Barcelona. Çok dikkat. Thauvin ortada boşluk. İçeriye doğru. Çok şükür ki Messi'ye gelmedi. Alena'ya geldi. 2-0 üstünlüğümüz devam ediyor. Alena topu dışarı attı. Bernov. Takımı full ileri aldılar. Bakalım neler olacak. Ozan Kabak. Ozan şişirdi topu. Orada eğer ki bir hataya... Bas bas. Çok güzel geriye döndü. Arkadaşlar Cuero'yu alacağım şimdi oyuna. Ve Cuero arasını belleyecek şimdi onların. Uzun gönderdi. Vurman lazım. Aferin yavrum. Şimdi Bailey aldı topu. Ortaya Havertz. Çok iyisin. Saint Maximin. Saint Maximin önünde büyük bir boşluk. Saint Maximin pasını verdi. Haaland köşeye. Geçti, geçti, geçti o. Geçti. Geçti. Ortayı muhteşemsin. Vur oğlum, kafa olmadı. Atak devam edecek. Yapıştır Harit. Savunma korner olması gerekiyor. Top korneri çıktı.
Guendouzi çalıştığımız gibi. Hadi Guendouzi. Ortayı açtı. Kaleci son anda tokatladı. Hemen şimdi şuradan Saint Maximin'i çıkarıyoruz arkadaşlar ve onun yerine Cuero'yu sokacağız. Hakan'ı şu anda sokmamıza gerek yok. Bize hızlı adamlar lazım. Saint Maximin yapabileceği en iyi şeyi yaptı ve 2-0 öndeyiz. Havertz. Şimdi Havertz son çizgiye indi, döndü. Atak devam edecek. Ara topu geçmedi. Arthur uzaklaştırıyor. Lenglet ileride çünkü tam ileri aldılar takımı. Gubi. Pas Cuero. Cuero anasını belleyecek şimdi oranın. Attık pasımızı. Bailey. Bailey aşırttı. Haaland. Vur. Biz vurmadık. Biz vurmadık. Korner. Bir korner daha. Guendouzi. Çalıştığımız gibi Guendouzi. Çalıştığımız hiçbir şeyi yapamadık Guendouzi. Uzun gönderdi. Orada Dembele var. Dembele bugün çok zorladı bizi. Ozan hata yapma. Artık arkadaşlar gittikçe zafere yaklaşıyoruz. Sanki Şampiyonlar Ligi finalini kazanıyormuşum gibi şu anda. Aslında çok şey attık şimdi. Bailey baktı arka taraf, içeride elini kaldıran biri var. Orta Haaland vurdu. Bu sefer olmadı. Dembele. Dembele pas. Eyvah eyvah. Yok bir şey. Orta arka taraf. Guendouzi son anda. Bir daha vur. Suratına çarptırdım topu. Harit, Umtiti. Allah'ım kaşınacak zamanı buldu. Ozan. Eyvah. Bakayoko uzaklaştırdı. 77. dakika. 3 gole ihtiyaçları var. 2-2'de de biz çıkıyoruz deplasmanda attığımız golden dolayı. Hadi çocuklar gayret. Yalvarırım bu maçı artık buradan vermememiz lazım. Basın. Oradan kolay çıkartmayın. Ama çıktılar. Alena. Pas Dembele. Dembele, onlar da şaşırdı. Umtiti sakatlandı. Umtiti sakatlanıyor. Kondisyonları da galiba iyi değil. Biz bir önceki maça yedek kadroyla çıkmıştık kardeşlerim. Şimdi uzun gönderdi Cuero. Cuero attı pasını. Şimdi gidiyor. Kim gidiyor? Bailey. Bailey anasını beller. Semedo'nun o bizi belledi. Arthur. İyi top. Dembele. Dembele aldık topu. Aman çocuklar harikasınız. Şimdi Harit. Pas. Cuero. Cuero attı pasını. Çok yoruldu. Bailey de çok yoruldu ama orada yorulmayan biri var, o da Cuero. İşte Cuero gidiyor. İlk aldığımda ne aldınız bu salağa, ne aldım bu salağa dediniz ama orta gerçekten bu salakmış ya bu adam. Şimdi Bailey aldı, döndü. Kanada iyi orta gol getirebilir. Ortayı açtık. Haaland vurdu. Oh. Artık ümitler bitiyor. Son 5 dakika bunu da vurduk. Guendouzi. Pas Cuero. Kanatta Bailey. Bailey gidiyor. Attı içeriye. Vur bitsin. Ah olmadı. Hat-trick'e çok yaklaştı. Barcelona'nın deplasmanında hat-trick'e yaklaşmak mı? Bunu yapabilirse anca bizim forvetimiz yapabilirdi. Aman dikkat.
Lenglet hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Uzun gönderdi. Bırak. Bıraktım. Ve top dışarı çıkıyor. Son 2 dakika kardeşlerim. Son 2 dakika. Haydi bismillah. Attık. Burnov. Şurada bir boşluk eğer atabilirsem. Harikasın Harit. Harit aldı. Baktı. Ortaya. Ozan Kabak. Ah, hiç gerek yoktu böyle bir şeye. Hiç gerek yoktu ama Guendouzi aldı. Guendouzi pasını verdi. Bailey. Ortada bir boşluk var. Haaland'a direkt hat-trick yaptırmak istedik. Ve turu geçiyoruz. Harikasınız çocuklar. Haaland'ın attığı 2 gol. Bugün videoyu yarıda bırakmadım. Çok fazla küfür yiyorum. O yüzden bugün yarıda bırakmadım arkadaşlar. Gerçekten bugün burada Chelsea Barcelona'yı elemeyi başardı. Şimdi YouTube PES Türkiye'ye bakacağım ve daha sonra puanlamayı da göstereceğim. Bugün yine tek bir maç şeklinde ilerleyeceğiz. YouTube PES Türkiye deplasmanlar tabii deplasmanda atılan golden dolayı 2-2 ve o mu yenmiş yani PES Türkiye elenmiş mi yani? Evet, PES Türkiye elenmiş. Olimpik Lyon CSKA Moskova eşleşmesi. Biz Sevilla ile eşleşmişiz ama bu seviye farklı bir seviye diye düşünüyorum. Bilmiyorum ya, şu yamayı yap dediniz de yapmadım bir türlü. Bayern Münih, Fiorentina ve Atletico Madrid, Paris Saint-Germain. Gerçekten bu yıl PES Türkiye formasıyla Şampiyonlar Ligi şampiyonu olamadık. 2-3 sezon falan uğraştık. Ama açık söyleyeyim, eğer Chelsea'de olursak ne olacak bilmiyorum. Bundan sonra Chelsea'den sonra ne yapmamız gerekiyor? PES Türkiye'ye mi dönelim yoksa güçsüz küçük bir takımı alıp onunla mı devam edelim ya da ana ligi bitirelim mi? Bunu lütfen yorumlara yazarsanız çok sevinirim. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.